Şunların hepsini istiyorum, tamam mı?
Tamam. Koray, ben seni gerçekten anlamıyorum. Bize ne okulun sorunlarından? Ayrıca niye hala bu okuldayız onu da hiç anlamıyorum.
Asya'cığım, seni zorla tutmuyorum ben. İstiyorsan gidebilirsin.
Sen olmadan biz hiçbir yere gitmeyiz. Ama bilmem farkında mısın? Biz bu okula geldiğimizden beri başımızdan bela eksik olmuyor.
Yani Asya haksız değil aslında. Şimdi durup dururken nereden çıktı bu başkanlık adaylığı?
Arkadaşlar size fikrinizi sormuyorum ben. Bana yardım edecek misiniz yoksa başkalarından mı bulayım yardımı? Ha?
Koray, bak ben senin her zaman yanındayım.
Ben de tabii ki.
O zaman planımızı yapmaya başlayalım hadi.
Tamam.
Şunları da olacak, tamam mı? Şurasını...
Koray, konuşabilir miyiz?
Olur. Arkadaşlar, siz hazırlıklara başlayın. Ben yanınıza gelirim hadi.
İyi hadi görüşürüz.
Eyvallah hadi.
Başkan olup sempati toplayacaksın ha? Vallahi Koray bunu yapacağın benim bile aklıma gelmezdi.
Sevda, sana hiç yakışmıyor. Bizim gibiler akla ilk geleni yapmazlar.
Nasıl yani?
Seninkiyle bir iddiaya girdim.
Neyine?
Gözdesine. Başkanlık seçimini kazanan Gözde'yi alır. Kaybeden aradan çekilir.
Ne?
Ya.
Burak bunun için mi aday oldu?
Ne sandın kızım? Aklı hala Gözde'de diyorum, sen inanmıyorsun bana.
İnanmıyorum ya. Burak Gözde için bunu da mı yapıyor? Koray, senin bu seçimi mutlaka kazanman lazım.
O zaman kimin tarafında olduğunu sormuyorum sana.
Ya tabii ki seni destekliyorum. Ama ya kaybedersen?
Ben girdiğim hiçbir iddiayı kaybetmem Sevda. Ne pahasına olursa olsun kazanırım.
Evet Gözde, senin hiç sesin çıkmadı.
Aynen Gözde.
Hadi söyle artık.
Arkadaşlar tamam. Herkes kendi özgür iradesiyle karar versin.
Aynen öyle Burak. Mesela ben Koray'ı destekliyorum.
Ondan şüphemiz yok zaten Sevda. Sen tarafını çoktan seçtin.
Aynen öyle Sevda.
Ya arkadaşlar siz ne kadar çabuk unutuyorsunuz. Koray Hayat Hoca için ölüyordu az daha. Bu mu sizin vefanız? Tamam ben anlıyorum. Koray bir sürü hata yaptı evet. Ama her ne yapmış olursa olsun. En sevdiğimiz hocamızın hayatını kurtardı. O yüzden Koray benim için bir kahramandır.
Yok artık.
Burak? Hayat Hoca için adaylığından çekilmez miydin?
Tabii ki de Hayat Hoca'yı Koray'dan daha çok seviyorum ama adaylıktan çekilmeyeceğim.
Helal olsun kardeşim, çekilmeyeceksin tabii.
Arkandayız oğlum.
Ya ben senin bu başkanlık sevdanın nedenini çok merak ediyorum.
Sarıbaş aday olunca Burak da aday olmak zorunda kaldı. Meydanı ona mı bıraksın? Öyle değil mi oğlum?
Evet Burak, konuşsana. Şöyle göğsünü gere gere niye aday olduğunu söylesene. Ne oldu, çekiniyor musun bizden? Gözde, sen kimi destekliyorsun? Ablanın hayatını kurtaran Koray'ı mı? Yoksa Burak'ı mı?
Ben kararımı verdim. Abidin'i destekliyorum.
Bravo Gözde, çok doğru karar. Hayat Hoca'nın kardeşi olduğun ne kadar da çok belli. Gördün mü Asya?
Evet arkadaşlar, mavranız bittiyse buyurun yerinize.
Hadi oğlum hadi. Şşş. Komşu öne çek.
Evet, şimdi yeni moda tartışma konumuz seçim herhalde, değil mi?
Lan git kanca burun otur
Hadi geç hadi.
Evet, sallanmayın haydi. Evet arkadaşlar, önümüzdeki haftaya ödeviniz, not edin.
Hocam, sizce başkan kim olmalı?
Evet hocam, siz kimi destekliyorsunuz?
Çocuklar, ben evet bu konuyla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum size ama dersten sonra.
Ya hocam şimdi söyleyin, merak ediyorum.
Şimdi olsun hocam.
Dersi kaynatmak yok ama.
Asla, biz hiç yapmayız öyle.
Ay hiç. İyi peki tamam. Bir kere her şeyden önce ben tarafsızım arkadaşlar, bunu size şimdiden belirteyim. Siz kendi seçiminizi özgür iradenizle kendiniz yapacaksınız.
Hocam bence doğru kişinin yanında olmalısınız.
Evet. Başkalarının hayatı için canını hiçe sayanları mesela.
Yıllardır iyi günde kötü günde arkadaşların yanında olanları mesela. Net.
Alın teriyle, bileğinin gücüyle ayakta duranların mesela. Okula faydalı olabilecek güçlü birine mesela.
Parasıyla değil, sevgisiyle insanları kazanacak birine mesela.
Vaatleri olanlara mesela. Hocam vaatlerimi sayabilir miyim?
Hayır hocam, ne olur ne olur, sakın söylemesin.
Tamam, tamam peki. Tamam anlaşıldı. Hepiniz bir gün güzel yerlere, güzel mevkilere geleceksiniz. En azından ben böyle umut ediyorum. Üzerinizdeki bu üniformalar çıkacak, belki başka üniformalar giyeceksiniz. Takım elbiseler giyeceksiniz, güzel, iyi işler başaracaksınız. O yüzden bu seçim sizin için aslında çok önemli bir imtihan. Sizler bugün bu okul için, yarın bu memleket için mücadele vereceksiniz ama bahsettiğim mücadele bir futbol maçı gibi bir mücadele değil. Karşılıklı mücadele ederken ana fikrin ne olduğunu unutmayın sakın.
Eğer bu işi dostluk, arkadaşlık, kardeşlik, anlayış üzerinden değil de kin, nefret, ayrımcılık üzerinden bir anlayışla çözmeye çalışırsanız işte o zaman kendinize en büyük kötülüğü yapmış olursunuz. Kim ki barış yerine düşmanlık, sevgi yerine nefret tohumları eker, kardeşlik yerine ayrımcılık yapar, işte bize en büyük zararı o verir, biliyor musunuz? Bu sınıf, bu okul, bu ülke, bu dünya bizim arkadaşlar. Kazanırsak birlikte kazanacağız. Kaybedersek de birlikte kaybedeceğiz. Hatta şairin dediği gibi, memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Cahit Sıtkı Tarancı. Çocuklar, tamam. Tamam, teneffüs dedik ama sınıfı da yıkmayın. Tamam, şimdi arkadaşlarınız, çok güzel olmuş bu arada, tebrikler. Arkadaşlarınız bize vaatlerini açıklayacak. Buyurun. <laughs> Tamam, bazı politikacılar gibi tutamayacağınız sözler vermeyin ama.
Bizde öyle bir şey olmaz hocam.
Evet.
Başarılar. Başarılar. Evet. Benim geldiğim okulda her türlü teknolojik imkan vardı. Aynısını buraya da yapacağım. Mesela ücretsiz internet.
Dostluk ve dayanışma topluluğu kurmak istiyorum. Özellikle engelli arkadaşlarımıza bu topluluk sayesinde her türlü desteği verebileceğiz.
Maddi durumu olmayan arkadaşlarıma maddi destekte bulunacağım.
Yeterli spor alanımız yok. O yüzden kulübümle konuşup sizlere de spor alanlarını açması için her türlü uğraşı vereceğim.
Beni destekleyin arkadaşlar. Not vermem ama ödevlerinizde yardımcı olurum.
Kazanmak için Koray Cerrahgil'i destekleyin.
Hocamızın da söylediği gibi kaybedersek hepimiz kaybedeceğiz. Kazanırsak da hepimiz kazanacağız.
Abidin! Abidin! Abidin!
Bunları yazdıktan sonra... Çakma Ronaldo. İstiyorsan kulübe biz bırakalım seni ha? Ya da yok yok. Sen koşarak git. Hem ısınırsın.
Aslında seni pataklayarak ısınmak vardı da. Dua et. Arada Hayat Hoca var.
Hadi hadi hadi. Tamam. Neyse biz işimize bakalım. Asya, catering firmasını sen arıyorsun, tamam mı? Tarhan sen de reklam firmasını ara. Son kez bir kontrol et.
Tamam, o iş bende zaten.
Ha, bir de şunu al. Kafana göre dağıt. Yetmezse tekrar veririm ben sana. Sanatçı menajeriyle görüştünüz mü?
Görüştüm görüştüm ben organizasyon şirketiyle. Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam, süper. Tamam.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Asıl şenlik yarın olacak.
Var mı yapılacak bir şey?
Seninkiler ne yapıyor? Biraz bilgi versen fena olmaz.
Orada dur Koray. Her şeyi yaparım ama ajanlık yapmam.
Oo, okey dördüncüyü bulmuşsunuz.
Kolay gelsin Kara Sevda.
Bahse varım ya da yokum ya. Değmez abi.
Hadi. Bak. Ben arkadaşlarımı satmam diyordun ama onlar seni çoktan satmış.
Bizim kitabımızda ajanlık yok Koray Bey. Başka bir şey istersen yaparım ama yani ne olursa.
Olacak. Merak etme.
Bahse girerim daha iyi ifade edilemezdi.
Arkadaşlar bu ne emojisi oluyor ya?
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Aynen. Rozetleri aldık mı?
Sağ ol, istemez.
Ya sen bir yaklaş. Rozetlerin arkasında 250 liralık kontör şifresi var.
Vay.
Hadi bakalım Koray'ı destekliyoruz.
Oylar Koray'a. Evet arkadaşlar, herkes oylarını Koray'a veriyor.
Kes be.
Müdür bey.
Hayat Hanım.
Ne oluyor? Ne bu manzara böyle?
Ne güzel manzara değil mi Hayat Hanım? Adeta bir demokrasi şöleni. Hayatımda gördüğüm en güzel seçim manzarası. Açık net.
Müdür bey, böyle olur mu? Parayla olur mu bu işler?
Olur efendim olur. Serbest piyasa ekonomisi.
Müdür bey, burası bir okul.
Ne güzel işte efendim. Çocuklar okulda hayatı öğreniyorlar. Fena mı?
Hocam kanepe.
Yok almayayım, teşekkür ederim. Koray, ne oluyor bu manzara ne böyle? Özel elemanlar, bedava yemek, kontür falan nedir bunlar oğlum?
Hocam, güzel bir seçim kampanyası yapın demiştiniz. Ben de yaptım.
İyi tamam da ben kendi imkanlarınızla yapın dedim.
Tamam zaten. Bunlar benim kendi imkanlarım hocam. Arkadaşlarımla faydalanıyor işte. Hem siz demez misiniz? Elinizdekileri arkadaşlarınızla paylaşın diye. Ben de paylaşıyorum.
Umarım bu kadarla yetinmişsindir.
Yok hocam. Daha çok sürprizim olacak. Arkadaşlar, eğer beni başkan seçerseniz bundan sonra kahvaltı benden. Buyurun buyurun. Kahvaltı açık büfe. Gelmek ister misiniz gençler? Buyurun.
Sarıbaş, ben sana daha güzel bir kahvaltı hazırladım. İster misin onu ha?
Dur gel.
Loçko nereye ya? Abi kazanamayalım diye bizi kışkırtmaya çalışıyor. Sen de oyununa geliyorsun.
Ya Bariyer, beni her seferinde tutuyorsunuz ya. Bırakın da bir dalayım şuna.
Hayır.
Zaten biz bu seçimleri hayatta kazanamayız, baksana.
Aynen, bu konuda bahse bile girmem ben.
Arkadaşlar moralleri bozmaya gerek yok. Çünkü daha son sözü söylemedik.
Doğru söylüyor. Biz bitti demeden bitmez. Net.
Kızlar böyle gelin. Gel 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 gel, bravo.
O zaman bitti diyelim, bitsin arkadaşlar ya. Oğlum şunlara bak ya.
Ben bir yakından bakayım.
Oğlum nereye gidiyorsunuz ya?
Dans ediyorsun tamam mı? Hocalar gelecek buradan. Bravo, süpersiniz.
Var ya, düşmanı yakından tanımak lazım. O yüzden ben bir gideyim.
Ya tabii tabii. Hiçbir yere gidemezsiniz. Durun şurada. Ya niye Egzorsist filmindeki kız gibi 180 derece suratlarınızı döndürüp bakıyorsunuz kızlara? Kendinize gelin, daha çok işimiz var ya. Hadi. Aynen abi, düşman cephane takviyesi yapmış. Hadi.
Doğru. De haydi. Gidiyoruz.
Hadi.
Yürüyelim arkadaşlar.
Çek ayağını, çek. Al bunları da.
Tamam, güzel. Tamam.
Koray. Ama bravo sana. Bu kadar hazırlık. Yani korkulur senden gerçekten. Burak çok kötü kaybedecek. Yani sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim.
Ben sana söylemiştim. Ben girdiğim hiçbir iddiayı kaybetmem. Ama sen kendini takdir et. Doğru taraftasın.
Vay be. Bu kadar hazırlık Gözde için ha. Bu kadar çok mu seviyorsun onu?
Evet, çok seviyorum.
Sen onu bu kadar çok seviyorsun. Onun için bu kadar şey yapıyorsun ama bu senin yanında bile değil.
Şimdilik.
Gözde çok şanslı Koray. Ama bu kadar şanslı olduğunun farkında bile değil. Yani belki hak etmiyor bile.
Sevda.
Ya ne kızıyorsun? Kötü bir şey mi söyledim ben? Burak bugüne kadar benim için hiçbir şey yapmadı. Ama ben ondan bir an bile vazgeçmedim Koray. Sen Gözde için bu kadar güzel şeyler yapıyorsun. Gözde sana sırtını dönüyor.
Ne yapayım? Oturup bir kenarda ağlayayım mı ya? Ha? Onun için savaşacağım ve onu kazanacağım.
Keşke Burak da benim için böyle şeyler yapsaydı. Yani Burak bana böyle bir adım bile atsa bana yeter.
Sen Gözde'yi kıskanıyor musun yoksa?
Koray ne alakası var ya?
<laughs> Tamam tamam, kızma.
Baksana ayrılık umurumda bile değil. Yani teselli bile etmiyor.
Ya sen de onun için çok şey yapıyorsun ama belki o da seni hak etmiyordur.
Koray, ben Burak'ı çok seviyorum. Yani onu benden daha çok kimse sevemez. Sen bu seçimleri kazanacaksın. Bizim aramızdaki parazitler gidecek. Ondan sonra Burak gerçekleri görecek. Onu ne kadar çok sevdiğimi görecek.
Sen kendinin farkında değilsin Sevda. Gel şöyle biraz oturalım, gel.
Sana bir şey itiraf edeyim mi?
Ne itirafı?
Okulda ilk dikkatimi çeken kız sendin biliyor musun?
Sen bu okula Gözde için geldin.
O olmasa belki...
Sen bana yürüyor musun? Ne yapıyorsun? Unuttun herhalde, biz dava arkadaşıyız.
Sen en iyilerini hak ediyorsun Sevda. Eğer bir gün Burak'tan vazgeçersen yeni sevgilinle ilk ben tanışacağım. Hayır yani sen aşık olmadan önce kalite kontrol yapmam lazım ki sana zarar gelmesin diye.
Koray, Burak benim ilk aşkım. Ve son kalacak.
Nasıl ya? Neredesiniz şu an? Ama sizin sahnede olmanız gerekiyordu. Bilmem farkında mısınız?
Ya bir şey de beceremediniz be.
Koray bize niye kızıyorsun ki?
Evet abi. Bizim bir suçumuz yok ki.
Sanatçı geldi mi? Neredeymiş?
Şimdi konuştum, trafikteymiş, yolda geliyor.
Ya bir şeyi de halledin be arkadaş. Ben size nasıl güvendim ya?
Ya tamam da bize niye kızıyorsun? Trafikteymiş diyorum.
Bana bakın. Bu seçim kampanyasını asla kaybedemeyiz. Anladınız mı? Asla kaybedemeyiz.
Hayır, kazanmayı niye bu kadar istiyor bir anlasam.
Arkadaşın kaybetmeye tahammülü yok. Bilmiyor musun?